Reklam öncesi Mehmet Hocam akciğer kanserinde de evreleme de yapıyoruz demişti. Buradan çıkardık ki akciğer kanseri tek tip değil. Peki Mustafa Hocam, hangi tipleri var akciğer kanserinin?
Ee, öncelikle akciğerde görülen her kitle bir kere kanser değil.
Hı hı.
Büyük bir çoğunluğu kanser dışı sebepler. Fakat kanser olanların da hepsi aynı kanser değil. Genelde şöyle bir algıyla geliyorlar. Aa işte ben akciğer kanseri oldum. E, filancada da vardı, babamda da vardı, teyzemde de vardı. Aynı kanser gibi algılıyor ama öyle değil. Akciğer kanserinin alt başlıklarıyla beraber yaklaşık elliye yakın alt tipi var. Ama biz iki ana kategoride küçük hücreli ve küçük hücreli dışı diye ön planda kategorize ediyoruz. Daha sonra da bunun alt tiplerine iniyoruz. Yani elimize gelen her akciğer kanseri tanısı birbirinin aynısı değil. Ve buna göre de ayrı ayrı tedavi modalitelerimiz var. Tedavi seçeneklerimiz de o elli alt tipten hangisi olduğuna bakarak neyin uygun olduğuna karar vererek e, seçiyoruz.
Karar veriyoruz. Peki Mehmet Hocam, tedavi yöntemleri olarak neler var akciğer kanserinde?
Evet. Tabii ki e, bu alt tiplere göre de, e, tedaviler değişiyor. Her kanserin tedavisi e, aynı değil. Herkesin e, hastalara öyle anlatıyorum ben. Yani sizin yüzünüz nasıl ki diğer hastadan farklıysa, sizin isminiz farklıysa hastalığınız da farklı. Adı aynı olsa bile farklı. E, şimdi küçük hücreli akciğer kanserinde tabii ki e, bu hastaların e, yaklaşık yüzde yirmisine tekabül ediyor. Türkiye'de biraz daha fazla. Bu da yine sigarayla ilişkili küçük hücreli akciğer kanseri. Küçük hücreli akciğer kanserinde cerrahi tedaviden ziyade kemoterapi ve radyoterapi e, daha ön planda. E, e, ama küçük hücreli dışı akciğer kanserinde erken evre e, ve e, cerrahi tedavi önemli. E, hastalar için oldukça umut vaat ediyor. Ama ileri evrede e, özellikle e, radyoterapi, kemoterapi daha ön plana geçiyor. Dolayısıyla hastalığın alt tipi hangi akciğer kanseri olduğu e, tedavi e, şeklini ve e, tercihlerini ve sıralamasını değiştiriyor.
E, peki e, her hastaya kemoterapi uyguluyor muyuz?
Hayır, tabii ki uygulamıyoruz. Ee, bir takım kriterlere sahip olmamız gerekiyor. O yüzden doku tanısı ve patolojik alt tip bizim için çok önemli. Evresi bizim için çok önemli. Ee, bir grup hastamız sadece ameliyatla tedavisi olmuş oluyor. Üzerine başka bir ek kemoterapi veya radyoterapi vermek gerekmeyebiliyor. Bazı hastalarda ise cerrahiye gerek kalmayıp kemoterapi ve radyoterapi verebiliyoruz. Peki her hastaya veriyor muyuz? Hayır değil.
E, hastayı iyi seçmek gerekiyor. Aslında bizim işimiz biraz kişiye göre gömlek dikmek gibi. Bu kişinin e, bedenini belirlerken, tümör hastası, kanser hastasında tedavisini belirlerken aynı itinayı gösteriyoruz. Bu hastanın ek hastalıkları var mı? Yandaş başka ilaç kullanımı söz konusu mu? Genel kondisyonu, yani hastanın hayat kalitesini etkileyen ek hastalıkları var mı? Veya tümörün özellikleri nedir? Çapı ne kadar? Büyük mü, küçük mü? Lenf bezelerine yayılmış mı, yayılmamış mı? Gerek olup olmadığını tayin ediyoruz. Bununla birlikte hastaya tedavi verebilmemiz için öncelikle hastanın da arzulu olması gerekiyor. Yani bizim işimizde sadece hekim boyutu yok, hasta boyutu var ki en önemli boyut. Hastanın bir kere hastalığı hakkında yeterli ve ayrıntılı bilgiye sahip olması, tedavi yöntemleri hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olması ve buna rıza göstermesi gerekiyor. Her hasta rıza göstermiş olduğunda peki biz hekim olarak verebiliyor muyuz? Yine bir takım kriterlere bakıyoruz. Bizim hastamızın ilaç alabilmesi için öncelikle genel durumunu performans ölçeklerine göre tayin ediyoruz. Gündelik yaşam için gereken aktivitelerin ne kadar e, kısmını kendi başına yapabiliyor veya ne kadar gün içerisinde yatakta kalarak istirahat halinde geçiriyor veya kalkıp gezebiliyor mu? Bir kat merdiveni bir kat e, üst kata dinlenmeden çıkabiliyor mu? yüz metre soluksuz yürüyebiliyor mu? Gibi bir takım kriterlere bakıyoruz. Ve bir de seçecek olduğumuz tedavi hastanın alt tipine göre kemoterapi mi olması gerekiyor? Akıllı ilaç mı olması gerekiyor? Bağışıklık sistemini kuvvetlendirici ilaç mı olması gerekiyor? Bu, e, bütün bunların hepsini bir harmanlayıp ondan sonra bir reçete tanzim ediyoruz.
E, akıllı ilaç dedi şimdi Mustafa Hocam ve çok da gündemde. Hani bu konuyla müzdarip olan birçok insan bunu bilmekte. Peki Mehmet Hocam, her akciğer hastasına bu uygulanabiliyor mu ya da akılcı, şey, akıllı ilaç deyince ne anlama geliyor? Neler bunlar?
Evet. Şimdi akıllı ilaçlar, e, şimdi aslında e, az önce söylediğim gibi herkesin kanseri birbirinden farklı. Hepimizin ayrı bir parmak izi var. D N A'mız farklı. Ufak ufak farklılıklar var. Bu D N A'daki mutasyonlar aslında bu kanseri tetikliyor. Hücre, hücrelerin çoğalmasını e, sağlıyor. Kontrolden çıkmasını sağlıyor. Dolayısıyla son e, on on beş yılda moleküler biyolojide bir takım gelişmeler oldu. Bu gelişmelerle biz kanserin e, nasıl meydana geldiği konusunda bir takım yeni bilgilere sahip olduk. Bu bilgilerden bir tanesi de kanser hücrelerinin üzerinde bir takım e, büyüme faktörlerinin kanser hücrelerini proliferasyona, yani çoğalmaya e, Sını sağlayan bir takım e, reseptörlerin olduğunu gördük. Bunlardan e, bir tanesi de e, epidermal büyüme faktör reseptörleri. Bu reseptörlerin özellikle belli mutasyonlarda özellikle aktive olduğunu gördük. Ve bu mutasyonu taşıyan kişilerde özellikle bu e, akıllı ilaçların faydalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla akıllı ilaçla birlikte aslında biz kişiye özel, artık onkolojide, akciğer kanserinde özellikle kişiye özel tedaviler, bireyselleştirilmiş tedavileri e, yapmaya başladık. O yüzden de her akciğer kanserinde aynı tedavi yapılmıyor. Tabii bu kişiye özel e, tedaviler, özellikle bireyselleştirilmiş tedaviler hangi tip akciğer kanserlerinde yapılıyor? Daha çok akciğer adenokanserlerinde yapılıyor. E, yassı hücreli kanserlerde bu kadar değil ama onlarda da ilgili yeni gelişmeler, immünoterapi ile ilgili yeni gelişmeler var. E, bu e, akıllı ilaçlar özellikle de e, bu epidermal büyüme faktörü reseptör ailesini bloke eden tirozin kinaz inhibitörleri özellikle belli mutasyonları taşıyan hastalarda e, etkili dedim. Dolayısıyla biz bu mutasyonları yani sadece artık patolojiyle de yetinmiyoruz. Hastalarda bir de genetik çalışma yapıyoruz. Yani hastanın tümör dokusunda bu mutasyon var mı yok mu ona bakıyoruz. Dolayısıyla mutasyonu taşıyorsa bu tedaviyi yapabiliyoruz. Özellikle sigara e, içmemiş e, bayan hastalarda ve kadınlarda e, bu mutasyonların çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Epidermal büyüme faktör reseptör ailesiyle ilgili mutasyonların. Ve bunlarda bu ilaçların daha etkili olduğunu biliyoruz. Bir başka mutasyon da A L K translokasyonu. Yani bir e, onkogen dediğimiz bir tümör oluşturan bir genin e, aktivasyonunu sağlayan bir mutasyon. Bu mutasyona da bakıyoruz. Bunun e, reseptör tirozin kinazını inhibe eden bir başka e, ilac, ilacımız daha var. E, bunu da şu anda e, tüm dünyada olduğu gibi biz de hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Yalnız tabii hastaları seçmemiz lazım. Yani hastaları bireyselleştirilmiş bir tedavi yapabilmek için hangi hastanın hangi ilaçtan fayda görebileceğini önceden bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da biz hastalardan genetik e, testler istiyoruz. Bu testler de e, fakültemizde, genetik bölümünde yapılmakta. Ama tabii akciğer kanserinin bir zorluğu, e, tanı alırken az önce söyledim, bronkoskopi ile ya da göğüs duvarından iğneyle alınan tanılarda alınan parça çok e, küçük olabiliyor. Dolayısıyla zaten histolojik, e, patolojik tanı konuyor. Daha sonra bu genetik tanı için bazen yeterli doku olmayabiliyor. Bu yüzden de bazen hastalarda yeniden e, biyopsi yapmak gerekli olabiliyor. Artık yeni gelişmeler, son beş yıl içerisindeki yeni gelişmeler e, Bu mutasyonları taşıyan hastalarda başladığımız akıllı ilaçlarla daha sonra hastalık tekrar ilerlerse yeni mutasyonların geliştiğini de biliyoruz. Bu mutasyonlarla daha farklı, bu direnci ortadan kaldıran daha farklı ilaçlar da şu anda e, gündemde. E, ve akciğer kanserinde biz aslında hastamızı artık e, belki de e, bu mutasyonlar açısından sürekli bir e, monitörize etmek e, ve takip etmek gerekiyor. E, dolayısıyla akciğer kanserinin tedavisi gerçekten çok bireysel bir tedavi. Hastadan hastaya, hastanın alt tipine, genetik mutasyonlarına göre değişiyor.
Değişik.
O yüzden de hastalar bazen geliyor bize, sizin de ifade ettiğiniz gibi, e, bir akıllı ilaç varmış, e, bana niye olmuyor bu?
Diye.
E, sana olmuyor çünkü senin e, bu mutasyonların yok. O ilacı sana versek bile o ilaç sende etki göstermeyecek. E, biz bunu biliyoruz, bunun testini yaptık diye hastalarımıza anlatıyoruz.
Doktora güven tedavide çok önemli.
Evet.
İzleyici sorularımızda da var Mustafa Hocam, de diyorlar ki bağışıklık sistemini güçlendirici yeni tedaviler var mı duyuyoruz diyorlar. Bu konuda ne dersiniz?
Evet, çok da güncel bir konu. Şimdi dert olmadan deva olmazmış. Akciğer kanseriyle ilgili bizim elimize yıllardır kullana geldiğimiz ilaçlar var. Ama şöyle de bir şey var. Akciğer kanseri dediğiniz zaman bin sekiz yüz ellili yıllar düzeylerinde neredeyse yok noktasında. bin sekiz yüzlü yılların sonunda dört yüz beş yüz tane kadar tüm tıp literatüründe akciğer kanseri bildirilmiş. Fakat sigara içme vesaire gibi e, maruziyetlerin e, oluşmasıyla kanser giderek e, hızlı bir şekilde ilerlemeye başlamış ve şu an dünyanın en hızlı kanseri haline gelmiş. Böyle olunca da bilim insanları da hızla bir şeyler üretmek zorunda. E, son on beş yılda özellikle bu ne zaman? iki bin yılında İnsan Genom Atlası e, keşfedildi. Daha doğrusu uzun yıllar yapılan çalışmaların sonuca, sonucunda insanımızın D N A'sına kadar inilerek bir genom haritası çıkarıldı. Ve hasarlı bölgeler bu şekilde tespit edilerek hangi gen hasarlarının hangi kanserlere yol açmaya, e, yol açtığı bulundu. Bununla birlikte de ilaçlarımız hızlı bir şekilde artmaya başladı. Biraz önce Mehmet Hocam'ın bahsettiği akıllı ilaçlarla başlayan iki bin beşler, iki bin altılarla beraber başlayan furya son üç dört yıl içerisinde bağışıklık sistemini kuvvetlendiren ilaçlar şeklinde kendini ilerletmeye başladı. Nedir bağışıklık sistemini e, güçlendiren ilaçlar? Ki bunlar aslında sadece akciğer kanserinde değil. Şu an mesela biz kliniğimiz bünyesinde e, yakın zamana kadar akciğer hastaları içerisinde e, belirli gruplara bu ilaçları temin ettik ve ede geldik. Şu anda da mesane kanserli hastalarımızda yine bu akıllı immünomodülatör dediğimiz bağışıklık kuvvetlendirici ilaçları kullanıyoruz. Aslında bu ilaçlar ne yapıyor? Daha önceki bizim geleneksel ilaçlarımız şunu yapıyordu. Kanser hücresini öldürmeyi hedefliyordu. Ve kanser hücresini öldürmeyi hedeflerken normal hücrelerimizi de öldürerek birçok yan etkiye maruziyet e, oluşturuyordu. Fakat yeni ilaçların mantığı ne? Kanserin kendisine değil, savunma hücrelerimize e, yönelerek bu e, beladan tabiri caizse uzaklaşabilir miyizin yolunu aramayı e, hedefledi. E, şöyle söyleyebiliriz, kanser aslında bizim kendi hücremiz. Kendi organizmamızın bir parçası. Bizim kendi öz savunma sistemi hücrelerimiz kanserli hücreyi kendinden kabul ettiği için müdahale etmiyor. Bunu e, halkımızın anlayacağı şekilde şöyle söyleyelim. Aslında bir köyde bir takım e, kötü insanlar, terörist insanlar geziyor. Fakat bizim korucularımız onlar bizim köyümüzün insanı deyip müdahale etmiyor. Hı hı. Fakat yeni gelişen ilaçlar şunu yaptırmaya başladı. Korucularımıza diyor ki bu senin kendi insanın, kendi hücren. Fakat artık bu senin bildiğin iyi insan değil, iyi hücre değil. Bu artık kötü hücre. Sen bunu artık kendinden görmeyi vazgeç. Lütfen artık koruma görevini yerine getir. Böylelikle savunma sistemimizi güçlendiren bu ilaçlar tümörün kendisine değil, tümörü yok etmekle görevli fakat uyuyakalmış, kendinden bir tümör olarak algıladığından, kendinden hücre olarak algıladığından, bu benden deyip müdahale etmediği olaya artık müdahale eder hale geldi. Peki biz bu ilaçları her hastamıza kullanılabiliyor muyuz? Hayır. Yine seçmek zorundayız. Seçerek kullanmak zorundayız. İşe yarayan ve yaramayan grubu iyi ayırt etmek zorundayız. Şu anki dünyadaki son teknoloji bu yönde ilerliyor. Tabii ki maliyetleri de çok yüksek. İşe yarayan hastamızda e, bu ödenebilen bir hale geldiğinde e, çok ciddi rakamlara, her yirmi bir günde bir uygulamalar yaklaşık yirmi yirmi beş bin liraları bulan uygulamalar. bir bir buçuk yıl kadar ortalama kullanıldığında iki yüz elli üç yüz bin, dört yüz bin lira kadar çıkan maliyetler var. Tabii hali hazırda bu maliyetleri de sosyal güvenlik kurumları ülkemizde ve dünyanın birçok gelişmiş ülkesinde henüz karşılamaya e, hazır değil. E, bir de tam olarak olgunlaşmadı. Bu ilaçların tam olarak olgunlaşması biraz daha arz edilebilir, sunulabilir bir ekonomiye çekilebilmesi ve böylece güncel kullanıma girmesi için önümüzde üç beş yıl daha bekleyeceğiz gibi görünüyor.
Teşekkür ediyorum. Bu konuda e, bayağı bir soru var hep taramalar konusunda da ama şimdi bir reklam arası sonra tekrar birlikteyiz.